Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kastamonu banduması yapıyoruz canım.
Evet, bandumalar kraliçesi İfade Sultan. Eline kimse su dökemez bandumada. Bugün günlerden banduma günü.
Bizim bandumamıza eşdeğer yoktur canım.
Evet.
Kastamonu bandumasına.
Annemin eline su dökemez kimse bu konuda.
Şöyle bakalım.
Ama anne yağı bu tarafa mı alsak? Ben ikimiz birbirimize çarpacağız.
Yağı şuraya alacağım.
Al da ben de şey.
Bu pişen ne?
Pişen suyu,
Tavuk suyu.
Tavuk suyu mu?
tavuk suyu.
Hı hı.
Bu şey mi? Tereyağı mı?
Bu tereyağı yavrum.
Anne kenara koyalım mı canım benim? Dur. Şöyle şuraya koy.
Şurada şey koymuş Hatice.
Gerek yok anne, oraya koy ver. Ben buradan alayım yufkalarımı.
Tamam. Tamam.
Evet, gelin kaynana banduma yapıyorlar.
Evet.
İki Kastamonu, ikisi de aynı köyden.
Aynı köyün kızları olaraktan.
Allah Allah.
Kim o oynayan?
Baba.
Oynama Necmettin Yiğit.
Ben seni şöyle bir YouTube'a atayım da ondan sonra görsen.
Bol cevizli.
Evet. Bandıra bandıra ye. Banduma. Aynen.
Tavuk suyuna sokuyorsun. Bak bak şimdi.
Evet, ondan sonra yağa
Ta-
Evet.
bandırıyorsun.
tavuk suyu da organik tavuktan olan bir şey. Organik tavuk.
Tavuk suyuna sokuyorsun. Buradan
Buradan yağa bandırıyoruz.
tereyağına.
Evet.
Sonra üstüne ceviz mi?
Hem aşırı yağlı, evet, hem aşırı yağlı olmuyor.
Bol cevizli.
Hamur ne hamuru?
Halis elimizden açmışızdır.
Bunu ke- evet, annem kendi köyde yapmış, getirmiş hazır.
Tabii ki şu anda ellerim yanıyor. <laughs>
Aynen.
Hadi.
Maşayla da yapabilirdik.
Çünkü şeye çıkacak çünkü.
Tam bir banduma çalışması var.
Şöyle yapalım o zaman, yaklaştıra
Heh.
Aa.
yaklaştıra.
Güzel oluyor be.
Ay çok mükemmel. Süper.
Söyle kız bir şey de sen beceriyorsun.
Sevgili takipçilerimiz, banduma yapın. Kış günlerin vazgeçilmezi, biraz da kolesterol yükseltir ama lezzetine doyum olmaz.
<laughs> Tansiyonu fırlatı.
Yemelere doyum olmaz.
Kızım kahkahamızı da at.
Evet.
<laughs> Gelin kaynana.
Allah sağlıklı günlere, sağlıklı
Nazar değmesin.
Anne sen çok cimrilik yapıyorsun.
günlere.
Biraz üstüne ceviz at be.
Ama Serdar Bey öyle olmuyor işte. Her kadın olduğu için öyle.
Her katına koyuyoruz yavrum.
Her katına koy canım.
Cimrilik diye bir şey olmaz olmaz.
Bol koyun biraz ya.
Sen bu işleri sen karışma
Belki yarın kıyamet kopacak. Son yemeğimiz.
Tövbe estağfurullah.
artık. Şu mazlı.
<laughs> Korktunuz mu?
Ya korkmadık, Allah.
Ha, sizin günahınız çok, ondan korkuyorsunuz.
Allah'ın bilir.
Allah'a şükürler olsun.
O günahımızı Allah bilir.
Bunun üstüne de köy tavuğu mu?
Evet.
Evet.
Tavuk köyden geldi değil mi?
Annemin kendi baktığı tavuklar
Hı hı.
Kendi baktığın tavuğu mu kestin de?
zavallı.
Evet.
Ne yapsın kadıncağız? Kimi bıraksın?
Kendim besledim, kendim.
Ne yapsın?
Ha, şimdi çek.
Hı.
Evet. Oh. Şu kemik gelmiş.
Ayağını bu kadar mı atıyorsun?
Anne, Serdar. Bismillah daha dur. Arasına koyuyor.
Hı. Yeme de yanında yat.
Olur. Yatarız.
Öyle desen orada. Yeme de yanında yat.
Yeme de yanında yat. Aynen.
Allah hele.
Bey aynen.
Daha ne kadar ceviz dökeceğiz yavrum buna biz? Ceviz bahçemiz yok.
Hayırdır? Teh ben diyecektim anne sen beni görünce.
Dökün dökün bol bol olsun.
Biz ovalı değiliz.
Adam çıkıyor diye ben de yalan dolan yok.
Ben de yalan dolan yok. Vallahi de. Sağ olsun ben de seni seviyorum. Aynı duygularla.
Ya ama yağladınız birbirinizi. Şeyleri şeyleri ya <clears throat> hamuru yağlayın hamuru.
Yağlamaya gerek yok. Sevginin
Parmaklar yandı mı iyice?
yok.
Anamın yanmış.
Değdirmiyoruz. Ucuyla hemen hallediyoruz.
Yeşilinki de çok sıcaktı ya benim.
Evet.
Fokur fokurdu.
Ortasına bir de yağ koyuyorlardı eskiden. O hiç ay çok ağır. Değil mi anne?
Evet.
Ortasına ne yağlıyorlar?
Öyle yapıyorlardı köylerde.
Köylerde çok şey yok.
Ortasına yağ böyle vıcır vıcır. Ağır yani. Bir, şey, bir şey kararını da yapacaksın. Tadını kaçırmayacaksın. Hani bu yufkaları sen kendin mi yaptıydın yoksa?
Hı hı.
Maşallah.
Yeşiminkileri almıştım.
Şimdi eline geldi işte mesela.
Bunları tabii günah işte hazır oluyor, iyi oluyor.
Bir gün aslında yapacaksın şöyle. Atacaksın dolaba.
Tabii mesela ekmek hamuru yoğurur gibi yoğur.
Tabii canım.
Bir, birisi pişirecek, birisi açacak.
Ne olacak sanki?
Kendiliğinden mis gibi.
Yap yirmi tane.
Evet.
yirmi yap, otuz yap. Açması kolay zaten.
Biraz daha yapalım mı? Yetmez mi?
Yeterli. Bir, iki dolayım daha yapalım yeter.
Hı.
Allah sağlıklı, sıhhatli yemeler nasip etsin. Ay maşallah. Süper oldu. Bitti zaten. Gerek yok ki.
Tavuk koymuyor musunuz üstüne?
Koyacağız.
Serdar'cığım onun en son.
Ne? Ayana dur, ne diyorsun? Beni korkuttun. Tepsiye atlatacaktın aşağıya. <laughs> Tövbe yarabbim.
Tatlı tatlı yerdik sonra.
Tamam mıyız? Anne, o su da bitsin mi?
Aslında bizse daha iyi.
Bitsin, yazık günah atılmasın.
Kız bunun alta çıkmış ya.
Onun için senin parmakların <laughs> yanıyor.
Ay canım benim.
Ha.
Tabii.
Serdar, bu soğuk olursa güzel ıslanmaz şeyler.
Tamam, sıcak sıcak daha iyi işte.
Bu yumuşamaz yufka yetmiyor.
O, hadi çabuk yapın vallahi.
Öldük bile.
Karnım acıktı be.
Vallahi tabii.
Anne şunu bandırabilir miyim?
Heh.
Dur.
Bandırıyor musun daha?
Dur. Bandırayım mı?
Bir şey daha.
Aman kalırsa ısıtırsınız. Herkes tabağına alsın zaten.
Evet. Aynen.
Yağını mı?
Ya.
Kaşık alalım mı? Tamam mı?
Tamam canım.
Hı.
Eti şöyle koyalım. Ortasına mı koyalım anne? Kenar. Sen nereden?
Ortasına az bir şey et, sonra tabakları koyacağız ya.
Şöyle tabaklara fazla fazla koymayalım.
Heh.
Tabaklarına koyacağız herkes. Şöyle görsel olsun.
Hı hı, görsel oluyor.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Acıyı da çarşıya göndermişim. Bismillah. Tamam yeter.
Hı.
Tamam canım. Ellerine sağlık.
Tamam.
Ellerin kolların dert görmesin.
Mükemmel, mükemmel.
Rabbim hastalık yüzü göstermesin kimseye.
Afiyet şeker olsun. Amin.
Eline sağlık anacığım.
Afiyet olsun hepinize.
Arkadaşlar bandumamız hazır yemek için. Şimdiden bize afiyet olsun. Bizi takip edip desteklerseniz memnun oluruz. Bir dahaki yemek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.